Ajanstan gelen haberlerden beş kopya alıyoruz.
Biri panoya, ikisi patronlara, biri arşive, diğeri...
Kendi dosyamıza.
Hı hı.
Şehrazat ve Beni Hanım için röportaj ayarladık mı?
Yeni Ekonomi Dergisi'yle konuştum, haber bekliyorum.
Güzel.
Alana inince ara, olur mu?
Olur.
Görüşmede bir sorun olursa haberdar et bizi.
Tabii. Ne getireyim size Antalya'da?
Çabuk gel yeter.
<laughs> Ben geç kalmayayım o zaman.
Canım iyi yolculuklar.
Teşekkürler.
İyi yolculuklar.
Sağ olun.
Gazetedeki haberi gördün mü?
Hı hı. İyi haber olmuş.
Hmm. Sen de çok güzel çıkmışsın. Niye öyle bakıyorsun? Çok güzel çıkmışsın dedim sadece.
Ben artık işimin başına döneyim.